Ve bugün bomba gibi video ile sizlerin karşınıza geldik. 2022 29 Mayıs Çekmeköy Festivali'ne geldik. Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır biliyorsunuz piyasada yoktuk. 5 aydır yaklaşık video atmıyorduk. Ve bugün bomba gibi video ile sizlerin karşınıza geldik. Bugün 2022 29 Mayıs Çekmeköy Festivali'ne geldik. Bayram Karatekin'in düzenlemiş olduğu işte desibelsound, sessizsound, politechgarage hepsi buradaydı. Şimdi yanımızda Ufuk abi falan var. Ufuk Sinan, işte Volkan Köse, desibelsound, Zafer Aydın abi. Onların yanına gideceğiz. Onlarla video çekmeye çalışacağız. O zaman yavaştan içeri geçelim. Arkadaşlar şimdi burada güzel bir makine gördük. Sizlere onu bir tanıtalım. Ufaktan sahibi de burada kendisi. Gel kanka. Abi selamünaleyküm. Nasılsın abi?
Sağ olun, nasılsınız?
İyiyim çok şükür. İsim neydi abi senin?
Onurcan Aksoy.
Abi bugün güzel bir fuar oldu Çekmeköy'de. Bayram Karateke abinin destekleriyle güzel bir fuar yaptık. Senin de arabanı gördük. Bayağı bir emek verilmiş. Araçta yaptığın değişiklikleri anlatabilir misin abi biraz?
Araçta yaptığım değişiklikler. Turbolu motoru, farları değişik, tamponu değişik, jantları değişik. Kısa travers aradığımızda Megiç Air yapımı air süspansiyon var. Sarson, Murat Ustam'la işbirliğiyle yaptığımız ses sistemi tesisatımız var. İç döşemesi farklı, arabanın diferansiyeli farklı. Birçok şeyi farklı yani aracın. Orta konsolu var.
Peki siz mi bunları yapıyorsunuz yoksa başka yerlerde mi yaptınız?
Bunların çoğunu Edirne sanayisinde yaptık. Bu araba Bursa'da yapıldı, Ankara'da yapıldı, Adana'da, Antep'te. Bu illerde bu araçlar yapıldı.
Gerçekten güzel bir emek olmuş. Fuara da güzel bir yıldız gibi parlattınız fuarı.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Kendinize iyi bakın.
İyi fuarlar.
Çalışmalar.
Başka arabalara geçelim.
Arkadaşlar şu anda festivale devam ediyoruz tüm hızıyla. Ufuk abi de kendisi yanında. Abi nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın kardeşim?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Burada seninle görüştük. Bayağıdır Instagram'dan mesajlaşıyorduk. Bugün onun arabasına geldik. Ufaktan bir ses alacağız. Kendisinin acelesi var, gideceğiz. Şöyle size ufaktan bir ses göstereyim.
Kanka.
Şu an ne olacağını bilmiyorum ama Ufuk abi hastane masraflarını karşılıyor musun abi?
Evet kardeşim.
Tamam. Bütün hastane masrafları Ufuk abiden. Efsane bir ses. Abi gerçekten çok teşekkür ederim.
Beğendin mi?
Beğenmek ne kelime abi, yani ister istemez öyle bir moda giriyorsun zaten.
Eyvallah.
Abi bize video çekmeye izin verdiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ne demek kardeşim?
Daha başka platformlarda evet.
Ya burası çok tozlu. Daha güzel bir yer olsaydı daha güzel ilgilenirdim sizinle ama bu seferlik kısa olsun. Bir dahakine daha hızlı olur.
İnşallah bir dahaki farklı platformlarda sizle görüşmek dileğiyle. Görüşürüz abi.
Eyvallah, görüşürüz.
Arkadaşlar festival tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi burada bir tane Fiorino bir aracımız var. Onun da incelemesini ufaktan bir yapacağız sizlere. Gel kanka. Başkan selamünaleyküm. Nasılsın abi?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim çok şükür. İsmi neydi abi senin?
Ahmet benim ismim.
Ahmet. Ahmet abi festivale geldin sen de. Çekmeköy Festivali'ne.
Evet, Çekmeköy'de fuar vardı.
Nasıl buldun abi ortamı?
Fuar çok güzel. Biz daha önce de gelmiştik zaten.
Siz geldiniz daha güzel oldu. <laughs>
Evet, biraz öyle oldu. Ya katılımlarla öyle olur tabii ki de.
Tabii herkes ufaktan bir şey getirecek.
Tabii ki damlaya damlaya göl olur.
Evet, biz bir tık geç kaldık.
Herkesin katılımı olur.
Sabahtan gelmedik, o yüzden çekebildiğimizi çekiyoruz. Abi aracın 10 numara maşallah. Allah tekerine taş değdirmesin. Araç komple size ait.
Amin cümlemiz. Aracın yapımı bana ait. Bu araç müşterimin aracı. Kendisi hobici. Her şeyini biz yaptık. Dizaynına varana kadar biz tasarladık. O böyle olmasını istedi. Biz de onun istediği şekilde yaptık. Yani elimizden geldiği kadar. Buradaki araçların çoğu da bana ait zaten. Ama konuşma faslında da ben konuştum ama ben şimdi firma sahibiyim. Arkadaşlar abi sen büyüğümüzsün sen konuş dediler. O yüzden ben konuşuyorum.
Yani içeride bayağı bir emeği geçen ekip var yani bu araçlarda.
Evet, evet.
Burası komple sizin herhalde. Kanka çek orayı.
Evet, burası komple bizim araçlar.
Araçlar Sound ismi.
AEG Sound ismi Çorlu'da, Tekirdağ Çorlu.
AEG Sound. Yeriniz neresi abi? Yani araç gerçekten görsel olarak da güzel, ses olarak da ki eminim güzeldir yani. Ufaktan bir röportaj için teşekkür ederim abi.
Görüşürüz. Arkadaşlar aracı gördünüz. Çok manyak bir festival oldu. Geç kalmasaydık daha güzel araçlar, daha kapsamlı araçlar vardı. Buna da şükür. Devam edelim. Arkadaşlar dediğim gibi çok manyak bir festivaldeyiz. Romanlar da festivale gelmiş. Kendileri gösteri yapıyorlar burada. İstersen çek orayı da.
Davulda zurnalı, hamamda kurnalı, sağ kanatlı okkalı, raga ruga baba zunga. Senin adın
Arkadaşlar gördüğünüz gibi fuar alanı mükemmel. Son gaz devam ediyor. Biz bir tık geç kaldık ama başta da söylediğim gibi size daha çok röportaj yapmak isterim ama çok kalabalık olduğu için herkesten zaman kalmıyor. Son gaz devam ediyor. Fuarı tanımaya devam edelim. Şimdi festivalde tabii yüksek ses sistemli araçlar, basık, egzozlu bunlar çok var. Çok farklı bir araba gördüm. Bunu da sizlere tanıtmak istedim. Burada Broadway'den arazi aracı yapılmış bir araba var. Kendi sahibi de burada. Abi merhaba. Nasılsın abi?
Sağ olsun, sen sormalı.
Biz de çok şükür. İsmin neydi abi?
Adem.
Adem abi. Burada ses sistemli araçlar, basık, egzozlu bunlardan bir sürü var. Ama bu tek abi arazi aracı.
Aynen.
Broadway'den dönme herhalde.
Broadway'den
Aracı istersen ufak bir anlatırsan seviniriz.
bunu biz Broadway'in komple kupasını ortadan kestik. Tofaş motoru koyduk. Altı Lada. Daha doğrusu bunu benim abim yaptı. İşte offroad merakımız var biraz. Crosslarımız falan da var. Dedik bir değişiklik yapalım. Böyle bir makine yaptık. Yani çok da güzel gidiyor. Dağ taş tırmanıyor, tırmanamadığı yer yok.
Yani gerçekten çok değişik bir proje olmuş. Yani siz gördünüz mü bilmiyorum ama ben ilk defa Broadway'den bir cross arabası gördüm. Üstünde de mini cross var. Yani gerçekten güzel bir proje olmuş. Ellerinize sağlık. Festival tüm hızıyla devam ediyor abi. Sana da çok teşekkür ederim. Devam edelim.
Arkadaşlar festival bu kadardı. Saçım başım dağıldı zaten. Her yer toz duman oldu. Çoğu araçlarda gitti çünkü hava bayağı sıcak. Biz de yandık. O kadar çekim yaptık. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bundan sonra videolarımız arda arda gelecek zaten. Biz 5 ay bir ara vermiştik. Kış girdi araya. Okul durumları falan oldu. O yüzden ara vermiştik. Güzel bir video çıktığına eminim. Bize destek olup kanalımıza abone olaraktan videomuza like atarak destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Yeni videolar için de kanalımızı takip etmeyi unutmayın.